Oranın Tower Kulesi olduğunu biliyor muydun?
Tower Kule, Tower zaten kule değil mi? Özden şu İngilizceyle Londra'da hayatta kalabiliyor. Çekinmeyin. Hayatta her şeyi başarabilir.
Nehir bok gibi.
Nehre sıçmışlar.
Gerçek anlamıyla.
Nehre sıçmışlar olsun, canları sağ olsun. Çekti gitti. Ne bileyim amına koyayım. Bakın etrafı işte. Ben de anlamıyorum ki ya. Sonik yerler. <laughs> Düz yerler ya. Allah Allah. Az önce de bir kahvaltı yaptık. Avokadonun kahvaltısı. Ya. Koyayım avokado yesem zaten Türkiye cennet zaten. Oxford Üniversitesi'nin halı sahası. Medipol'e gidin, daha güzeli var.
Oha.
Reklam gibi olmasın.
Ki buradaki Çan Kulesi'ne tırmanma kaç adımdır Tolunay? Tahmin Hayır, bir daha tahmin et.
712.
Çok çok tahmin ettim.
216.
Bir daha.
112.
334 adımmış.
Yanlışlıkla bir tane doğru bilgi vermişim. Yanlışlıkla özür diliyorum. Bütün sevenlerimden özür
Adlandırılan Westminster Dükü'nün konağı bulunmaktadır. Der. Wikipedia. Kraliçenin evi olarak adlandırılmaya başladıktan sonra Kraliçe Carlotta'dan.
Harbi yoruldum Özden. Bu kadar bilgi istemiyoruz ki biz. Bilgi isteyen var. Uçak korkum var zaten benim, biliyorsunuz. En son yayınlarda. Ya abla bir dur. Daha fazla böyle seyahat videoları istiyorsanız s**tirin gidin başka kanal izleyin. Biz istemiyoruz.